Evet, nihayet bekliyordunuz arkadaşlar ve sonunda geldi iki K texturepack. Abi şaka bir yana gerçekten texturepack'i bekliyordunuz. Açtığım her yayında soruyordunuz texturepack ne, texturepack ne. Umarım texturepack yüklersiniz, beğenirsiniz. Texturepack yüklemek isteyenler için hemen söyleyeyim. Discord sunucumuzdaki video texture pack'e de koyacağım. Açıklama kısmına da koyacağım. Güvenle ve rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Bence texturepack çok güzel oldu arkadaşlar. Buradan da Umut'a teşekkür ediyorum. Texture pack'i yapan Umut kardeşimin ellerine sağlık diyorum. Onu da kanalın açıklama kısmına bırakıyorum. Umarım ona da abone olursunuz ve desteğimizi Umut'a veririz arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu ya, bilmiyorum. Oo, yeşil reis, yeşil reis. Gel seni bir keselim dostum. Tek ite öleceksin bak. Zınk.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Görüşürüz. Yeşil de güzel bir şekilde eledik. Dediğim gibi arkadaşlar Umut'a da destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Hatta şöyle de bir göstereyim. Umut yaptı arkadaşlar texturepack'i ve bence gayet de güzel oldu. Zaten oyun içinde göreceksiniz. Bu arada hani şunu da söyleyeyim. Burada kırmızı gözüktüğüne bakmayın. Destekliyor tabii ki. Şuradan hemen bir kırmızıya gidebilir miyim acaba? Bu arada arkadaşlar kılıçlar nasıl?
Yarram gibi.
Yo yo yo, küçük değil. Küçük değil. Devasa abi, şuna baksanıza, devasa ya.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Şaka bir yana arkadaşlar kılıçlar böyle küçük falan ama ya-, yani gerçekten tatlı bir texturepack olduğunu ben düşünüyorum. Umarım dediğim gibi yüklerseniz şöyle bir, bu videoyu kaç kişi izler bilmiyorum ama en az bir beş yüz indirme falan olursa gerçekten var ya o kadar mutlu olurum ki, hatta benden de çok Umut mutlu olur. Umarım yüklersiniz, ben yükleyeceğinizi düşünüyorum çünkü gerçekten güzel. Ve tekrardan söyleyeyim, oyun içinde zaten texture pack'i göreceksiniz. Yünlerini falan zaten görüyorsunuz, kılıçlarını görüyorsunuz. Gayet oynatan bir texturepack. Şakası hani böyle sağ sol yaparken adama vuruyorsunuz ya. Şu kılıcın verdiği vuruş hissiyatını ben hiçbir texture pack'te almadım. iki K texture pack'im de demiyorum, gerçekten almadım. Gerçekten hani oynatıyor texturepack.
Ne yapayım?
Adamlar chatte ne konuşuyor şu an? Chatte değişik işler dönüyor. Bir şeyler konuşuyorlar. Neyse ben gidip bir kırmızıyı kırayım diyecektim. Kırılmış. Maviye giderim o zaman.
Vay canına.
Kırmızıya geldik. Şuradan da bir demirleri falan alalım. Hala set olamadım.
Ah lan!
Şuradan Golden Apple alalım. Bir de güzel ateş topu da alırsak çok güzel olur. Mavi, umarım beni fark etmezsin ya. Yatağa, yatağa bana bakıyor. Bak görecek beni, görecek. Arkadaşlar bu arada video içinde bir yerde şifre vereceğim. O şifreyi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım videoyu kaç kişi izleyecek. Dostum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye sen oraya end taşı koydun ki? End taşı koymak ayıptır. Görüşürüz. Abi benim ama T N T'm yokmuş ki. Adam bana makroya mı bak dedi? Dostum ben makro değilim. Dostum ben makro değilim. Umarım bu videoyu izlersin ve dört C P S yaptığımı görürsün. Ben makro değilim dostum. Makroyu tasvip etmiyorum. Kapat şunu diyor. Dostum ben makro değilim. Ama bak sen hep tıklıyorsun. Sen belki makrosun. Zınk, görüşürüz. Abi öleceğim bu arada. Şaka bir yana öleceğim.
Dostum bence sen makrosun. Lan kapa. Dostum G T Ayberk yaz. beş altı C P S yapıyorum zaten. Sarı rap makro. Dostum ne makrosu? <laughs>
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ya dostum dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar bana makro diyen hayat size ne yapmaz bir düşünün ya. Abi görüyorsunuz zaten her videoda yaptığım C P S'i falan görüyorsunuz. beş altı C P S geçmez, hani en iyi böyle V S attığımda hani bu. Bu yani, anladınız mı? Ne şöyle jitter yapıyorum, ne böyle butterfly yap-, yapıyorum. Butterfly zaten yapamıyorum abi. Son videoda da, da panda ile konuşurken demiştim zaten. Parmaklarım mouse'a sığmıyor abi. O yüzden ben butterfly yapamıyorum. Jitter'da eğim alamıyorum. O yüzden yapmıyorum. Drag yapıyorum ama o da P V P için kullanılmaz bence. Yani normal click zaten dediğim gibi en iyisi arkadaşlar. Şöyle bir uçalım. Tamam. Turuncuyu bak zınk diye kırdım. Keskinliğim var. Bu da var. Çok iyi abi ya. Mükemmel değil miyiz? Mükemmeliz abi. Arkadaşlar bu videomuzun şifresi texturepack olsun. Yorumlara herkes texturepack yazsın. Bakalım kaç kişi videoyu buraya kadar izlemiş, onu da bir görelim. Biz maviyi kıramamıştık değil mi? Bana makro diyen çocuğu biz kıramadık. Ama bir gidip kırayım. O değil de abi çok uzakmış ya. İnanılmaz uzak bize. Ve beni kırabilir bence o mavi. Maviye gitmeye çalışırken şöyle P üçümü de oluyorum abi. Bak şimdi canım manım gitmeyecek, ben direkt hile falan diyecek ya. O turuncu kırdı maviyi. Turuncu kırdı mavi. İkisi de muhtemelen mavi base'de. Oraya hemen yetişirsem gerçekten çok iyi olur. İkisini de öldürmek istiyorum. Videoyu hemen bitirmek istiyorum açıkçası. Çünkü videoyu yetiştirmem lazım bugüne. Orada mısınız ha siz? Aa bak buradan yol yap. Ula sen bana ne ara gittin mavi? Ya dostum ne yapıyorsun sen ya? Bak sen yatağını kırıyor burada turuncu. Sen gidip beni kırmaya çalışıyorsun. Neyse olsun. Turuncuyu öldürürsem çok güzel olur. Keskinliğim ve P üçüm de var. Ben öldürebileceğimi düşünüyorum ama nerede? Abi turuncuyla mavi yok. İnanılmaz ya gerçekten. Gördüm turuncuyu gördüm turuncuyu gördüm. Yetişirsem çok güzel olur. Ah be, şurada bir on altı elmasım olsaydı var ya P dört olarak gidecektim. Şu an hepimiz kırız. Bak bak mavi, mavi bir şeyler atıyor turuncuya. Maviye bak ortaya gitmiş deli ya. Bana bir şey atarsa çok kötü olur. Oo, clutch attım. Abi ölüyordum. Tamam turuncu onun takip edecektir zaten. Selam dostlar. Gelin bir öldüreyim sizi ya. Bak o kadar P üç bastık bir V S atamadık P üç olduğumdan beri. Neredesiniz siz? Herkes kırık sanırım. Şunu yapabilirim. İlk turuncuya gideceğim. Oradaymış. Keşke onu almasaydım hiç. Turuncu gel bakalım. Bu ne abi? Turuncu maviyi kovalıyor. Ben turuncuyu kovalıyorum. Kaçan kaçan abi. Ne yapıyorsun turuncu? Oy, elmas set falan olmuş. Kral ya. Ben K S atacağım. Hmm, kim kazanır sizce? Durun bak ikiniz de ben öldüreyim ya. <laughs> Çok güzel K S attım abi. Çok güzel K S attım ya. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir texturepack'i. Umut'un kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Ona abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Texturepack'i çünkü o yaptı. Böyle üç dört gün boyunca uğraştı. Ona da gerçekten buradan sevgilerimi ve kalbimi yolluyorum. Seni seviyorum Umut. Hatta hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.